Ericek Köyü, Gürsu ilçesine bağlı yerli bir dağ köyüdür. Gürsu ilçesinin en son köyü olan Ericek Köyü, ilçeye yirmi, Bursa merkezi ise otuz iki kilometre mesafede bulunuyor. elli hanede yaklaşık iki yüz elli kişinin yaşadığı köy, yedi yüz elli yıllık bir tarihe sahip. Köyün başlıca geçim kaynakları ağırlıklı olarak meyvecilik ve hayvancılık. Kurulduğu ilk yıllarda Yenişehir ilçesine bağlı olan Ericek Köyü, bin dokuz yüz sekiz yılına kadar Gemlik ilçesine, daha sonra da Gürsu ilçesine bağlanmış.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında meydana gelen depremde büyük ölçüde hasar gören köy camisinin yerine iki bin üç yılında yeni bir cami yapıldı. Toplamda beş bin dönüm arazisi bulunan köyde üç bin dönüm arazi sulanabilir durumda. Topraklarının büyük bir kısmında meyve yetiştiren köylüler özellikle armut yetiştiriciliği yapıyor. Santa Maria olarak bilinen armut çeşidinin bolca yetiştirildiği köyde sulama amaçlı kullanılan bir gölet ve gölet çevresinde festivallerin düzenlendiği bir mesire alanı bulunuyor. bin beş yüz otuz tarihli tahrir defterinde Ericek olarak anılan köyün diğer adının Oruç Bey olduğu ve Timur'un oğlu Oruç Bey ile ilgili olduğu sanılıyor. Geçmiş tarihlerde çok zengin olduğu belirtilen köyün gelirinin Kabe'nin giderleri için harcandığı ifade ediliyor.
Köyümüz ufak şirin bir köyümüz olup iki yüz elli nüfusuna sahiptir. Geçim kaynaklarımız hayvancılık başta olmak şartıyla yeni yeni meyveciliğe dön dönüyordur. Meyvecilikte armut, Santa Maria armutu ekiliyor şu anda. Köyümüzün sıkıntıları var. Yani ilk baştan içme suyumuz. Çok sıkıntımız var. Yani inşallah o da geliyor Büyükşehir yasasıyla. Efendime söyleyeyim, parke, parkelerimiz olacak, yollarımız var. Yani asfalt olmasını istiyoruz mahalle olarak.
Telefonlarımız hiçbir operatör çekmiyor. Yani yangın bir şey olsa, yani hasta sari olsa haberleşmemiz hiç yok. Yani bu Bursa gibi bir yerde yani bu bunu dile getirmemiz çok iyi olacak. En önemli sıkıntımız bu. Yani cep telefonlarımızın çekmemesi bu zamanda. Bunlarımızı bunları Büyükşehir Belediye Başkanımıza yani iletiyoruz.